Adıyaman bizler için yaralı Adıyaman ve çok değerli on bir il içerisindeki yıkılan, en fazla tahrip gören bir ilimiz. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan zengin kültürel mirasıyla beraber, Nemrut Dağı ile beraber gönüllerde taht kuran Adıyaman maalesef altı Şubat depremlerinde büyük hasar gördü. Ve Adıyaman'da altı Şubat depreminde yıkılan bina sayısı yaklaşık beş bin dokuz yüz doksan üçtü. on dört bin dört yüz elli iki bağımsız birim tamamen yıkıldı. iki bin üç yüz yirmi dokuz bina, altı bin dört yüz doksan bir bağımsız birim acil yıkım gerekirdi. Ağır hasarlı bina sayısı ise yirmi bir bin iki yüz bir olarak açıklandı. Deprem sonrası Adıyaman'da dört bin sekiz yüz, dört bin dört yüz seksen yedi dairenin yapımı için ihale tamamlandı. Ama Ekim, iki, Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibariyle TOKİ yüz altmış dört konut teslim etti. Yani teslim edilen konutların oransalı yüzde üç nokta altı. Ve inşaat süreçleri devam ediyor. İşte bugün de Çevre Bakanı geldi. Ne demişlerdi? Depremden hemen sonra bir senede herkesi konutlarına kavuşturacağız. Sözlerinde durabildiler mi? Duramadılar. Ve o kadar gelen yardımlara, yurt dışından gelen yardımlara, ülkenin seferber olmasına ve seferberlik noktasında her türlü vergileriyle ve, e, yardımlarıyla beraber toplanan o paraların hiçbir şekilde buralara akıtılmadığını da gördük. İşsizlik Adıyaman'da tabii ki çok önemli bir hal aldı deprem sonrası özellikle. Bütün Türkiye'de işsizlik var ama şu an Adıyaman'daki işsizlik diğerleriyle mukayese edilmeyecek ölçüde özellikle genç işsizlerde, geniş tanımlı işsizlerde artık Adıyaman'ın neredeyse yarısı değil tamamının işsiz diyebileceğimiz bir noktaya geldi. Ve eğitim sorunları Adıyaman'da artık içler acısı bir durum aldı. Eğitim de maalesef burada çok büyük darbeler aldı. Aynı zamanda ekonomi canlansın diye kalkıp esnafa yüzde sekiz ile dokuz ile verilen krediler sonra değişken faize tabi tutularak yüzde altmışlarla yetmişlerle geri istendi. Ve gerçek anlamda esnafı ayağa kaldıralım derken esnafa ikinci bir darbeyi de yine bu iktidar vurdu. Şimdi altyapı eksiklikleri var, ulaşım sorunları var, trafik sorunları var, su, tarım ve çevresel sorunları var. Atatürk Barajı'nın dibinde maalesef kalkıp da sulama eğer Adıyaman'da sorun oluyorsa burada bir şeyler yanlış gidiyor. Dolayısıyla bu yanlışlıkları inşallah bizler iktidara geldiğimizde hep beraber düzelteceğiz. Sonrasında turizm potansiyeli olan bir şehrimiz ama turizmden yeterli bir şekilde yararlanamayan bir, artık bundan sonra da bir hayli biraz uzun sürecek olan bir sürece girmiş durumda.
Şu an Türkiye yanıyor, Türkiye Erbakan'ı arıyor diyoruz. Artık öyle bir noktaya geldik ki ya refah ya eyvah dediğimiz noktadayız. Ve U Y A P verilerine göre icra dairelerine her gün ortalama yirmi bir bin dosya düşüyor. Yani iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayındaki veride yedi milyon yüz elli bir bin beş yüz doksan sekiz dosya U Y A P'a düşmüş ve icra dairelerinde şu an insanlar birbirleriyle mahkemelik durumda. Ve T O B verilerine göre son on altı yılda toplam iki buçuk milyon esnafımız iflas etmiş. Ve toplam icra ve iflas sayısı ise yirmi üç milyona dayanmış. Yani bu ülkede herkes birbiriyle mahkemelik bir duruma düşürülmüş. Yasal takibe düşenler yüzde kırk oranında artmış. Karşılıksız çek sayısı yüzde yetmiş üç buçuk oranında artmış. Sanayide imalatın payı yüzde on sekizlere gerilemiş. Ve buna rağmen itibardan tasarruf olmaz diyen saray kalkıyor, Cumhurbaşkanlığına yüzde kırk zam yapıyor iki bin yirmi beş bütçesinde. Ve burada yüzde otuz yedi nokta sekiz oranında arttırılıyor. Saray ve köşklerin bakımı için bir nokta sekiz milyar lira ayırıyorlar. Araç alımı için iki bin yirmi beş bütçesinden yirmi tane araç alımını daha ilave ediyorlar. Sanki araçlar yetmedi Cumhurbaşkanlığında filo sayısı dört yüz seksen bir olmasına rağmen hala daha yirmi tane daha araç almaya kalkıyorlar. Ve gözlerini toprak doyursun diyeceğiz de şu an için siyasi partilere Ocak yirmisinde yapılacak olan yardım beş milyar lirayı geçiyor. Yani siz bu kadar millete eğer düşünüyorsanız, bu kadar kalkıp da e, bu milletin derdiyle dertleniyorsanız o zaman bu siyasi partilere verilen yardımları şu an deprem bölgesine akıtın. Şu an herkese bedava olarak konut verebilirsiniz. Rahatlıkla buna bu imkan yeter. Ve emeklilerin durumu içler acısı. A B D merkezleri bir küresel merkezli küresel araştırma şirketi diyor ki şu an diyor kırk sekiz ülke arasında emeklilikte Türkiye kırk beşinci sırada. Yani bizim gerimizde kim var? Bizim gerimizde Filipinler var, Arjantin var, Hindistan var. Düşünebiliyor musunuz durumu? Ve yoksulluk insanların elini kolunu bağladı. İşte en acı olaylardan biri İzmir'de beş tane evladımız, bir ile beş yaşındaki bir bebek diyeceğimiz bu evlatlarımız maalesef baba hapiste, anne kalkıp da bu çocuklarına bakmak için hurdacılık yapıyor, kağıt topluyor ve dolayısıyla bu çocukları dışarı çıkmasın diye kapısını kilitleyerek bırakmak zorunda kalıyor.
İşte bu yoksulluğun yaktığı insanlardır, bu bebeklerdir. Ama yalnızca bunlar mı? Kadınlarımız öldürülüyor, bebeklerimiz öldürülüyor. Her yerde cinayetler, her yerde kavgalar. Artık toplum cinnet halinde. Toplumun psikolojisi bozulmuş durumda. Yani iktidara geldiğimizde Allah nasip ederse her aileye bir hekim olduğu gibi artık her aileye de bir psikolog lazım. Bu milletin bu cinnet halinden kurtarılması ve psikolog olarak düzeltilmesi için bu psikolojilerin bir şekilde halkın düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi burada eğitim noktasında dedik ya, ülkede kalkıp da efendim diplomalı işsizler yetişiyor. Herkesi biz e, efendim üniversite bitirtelim. Güzel çabalar var, her tarafta üniversiteler var. Ama bu üniversitelere gidecek olan öğrencilerimiz kazandıkları halde yüzde otuz dokuz küsürü, yani yüzde kırkı, her yüz kişiden kırk tanesi maalesef üniversitelere kaydını yaptıramadı. Niye yaptıramadı? Yoksulluktan dolayı yaptıramadı. Ve gerçek anlamda da işte adaletin hassas terazisi çalışmazsa olacak olan budur ve bozuk düzende sağlam çark olmaz. Şimdi bakıyoruz, iki bin on altı yılında Adalet Bakanlığı bir veri açıklıyor. Diyor ki yüz dört bin beş yüz otuz bir çocuk kayıp. iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde kadar da kayıp olan çocuk verisi yok arkadaşlar. İyi de biz ne ara bu kadar bu durumlara düştük? Bizim çocuklarımız nerede? Ey hükümet, ey iktidar, bunun hesabını siz nasıl vereceksiniz? Ve çocuklar öldürülüyor, suçlu bulunamıyor. İşte Diyarbakır'da Narin kızımız, evladımız. Yani yirmi haneli olan bir köyde o evladımızı korumakla mükellef olan hepsi akraba olan bireyler tarafından öldürülen bir evladımız. Ve daha hükümet beş aya yaklaştı ve katil ortada yok. Şurada sizler aramızdan herhangi bir üç kişiyi göndersek üç günde inanın o katili bulur çıkartır. Ama neyi saklıyorlar? Bunlar da ortaya yere dökülecek. Ve bugün hırsızlık, dolandırıcılık, efendim cinayet, gasp, mala karşı işlenen suçlar ve cinsel suçlar artık yükselerek devam ediyor. Ve cinsel suçlarda çocuklara karşı işlenen cinsel suçlar birinci sıraya düşmüş. Biz ne ara bu hale geldik arkadaşlar? Yani dindar nesil değiştirici, yetiştireceğiz diyen bu insanlar Biz bu ekonomiyi yıktılar geçtiler de biz ekonomiyi düzeltiriz ama en az iki nesil kaybettik. Bu iki nesli nasıl geri getireceğiz? Nasıl kazanacağız? Bugün AK Parti iktidarı döneminde yapılan bir çalışma var. Şu anki sonuç itibariyle diyor ki halkın yüzde on dördü Allah'a inanmıyor. Yüzde yirmi yedisi meleklere inanmıyor. Yüzde otuz yedisi peygamberlere inanmıyor. Yüzde kırk beşi Kur'an-ı Kerim'in vahiy ile geldiğine inanmıyor. Yüzde kırk üçü hiç camiye gitmemiş. Yüzde yetmiş sekizi namaz kılmıyor. Yüzde yirmisi dua etmeyi dahi bilmiyor. Yüzde elli beşi oruç tutmuyor. Soruyorlar, başkanım nereden buldu bu verileri? TÜİK mi açıkladı? Yok, TÜİK açıklamadı. Siz mi çalıştınız? Yok, hayır, biz de çalışmadık. Peki kimin verileri bu? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın manevi raporudur bu arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi mi yok? Herkesten daha fazla bütçe veriliyor. Elemanı mı yok? Bütün bakanlıklardan daha fazla elemanı var. Ve buna karşılık olarak tarikatlar var, cemaatler var, hayır kurumları var. Efendim, her okullarda, sınıflarda din dersi öğretmenleri var. Her büyük blokların altında, iş yerlerinin altında mescitler var. Her mahallede, her sokakta camilerimiz var. İlçelerde birkaç tane imam hatiplerimiz, illerde efendim ilahiyat fakültelerimiz var. Peki nereye gidiyoruz? Bunların hesabını kimden soracağız? Elbette ki bu iktidardan soracağız. İşte onun için biz maddi anlamda da manevi anlamda da refahı ve kalkınmayı ve adaleti, paylaşımda adalet, yönetimde adalet ve yargıda adaleti getirecek olan artık yeniden refahı milletimiz özledi ve bekliyor. Çözüm yeniden refahtır, çözüm yeniden Erbakan'dır inşallah.